Evet hocam.
Evet, Mustafa Yalçın Hocam bize Covid-19 pandemisinde uzaktan çalışma ve kurumsal aidiyet akademisyenlere yönelik bir araştırma başlıklı bildirilerini sunacaklar. Hocam söz sizde, buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Oturum.
Süreyi biliyorsunuz, özür dilerim, süreyi biliyorsunuz, hatırlatmama gerek yok.
Evet hocam. Sayın Oturum Başkanı ve katılımcı hocalarımız, herkese iyi günler diliyorum. Süreyi hızlı kullanmak adına. Öncelikle uzaktan çalışma kavramını tanımlamak gerekirse esnek çalışma modellerinden bir tanesi olan uzaktan çalışma modeli. Çünkü şöyle söyleyeyim, uzaktan çalışma gibi bir sürü iş modeli var. Genellikle bu modelle diğerleri karıştırılabiliyor. Uzaktan çalışma modeli akıllı telefonlar, tabletler, dizüstü bilgisayarlar gibi araçlar ile kurum dışında ve ofis dışında gerçekleştirilen çalışma şekli olarak tanımlanmaktadır. Uzaktan çalışan kişi bir kurum tarafından, hani çalışan bir kişinin kurum tarafından istihdam edilmesi ve geleneksel ortam dışında olması gerekir. Şöyle söyleyeyim, öncelikle uzaktan çalışma bizim hayatımıza aslında yeni girmedi. 1970'lerden beri var olan bir olgu. Hatta 1979'da Schiff tarafından yayınlanan bir makalede uzaktan işe gitmeden çalışmanın avantajlarını vurguladığı bir çalışmalar söz konusu. Fakat Covid-19'la birlikte bu yaşamımıza hızlı bir şekilde ve katlanarak girmiş durumda ve gündem ve kamuoyunun, hatta araştırma şirketlerinin, insan kaynakları uzmanlarının da ilgisi olmuş durumunda. Baktığımız zaman uzaktan çalışma sayılabilmesi için bazı günlerde bile uzaktan çalışma yeterlidir. Yani tüm gün, tüm hafta evde olması gerekmiyor ya da kurum dışında olması gerekmiyor. Bazı günlerde uzakta olması yeterli olduğunu söyleyebilirim. Bazı uzaktan çalışma ile ilgili kısaca şöyle sayılar vermek gerekirse, baktığımız zaman Avrupa İstatistik Ofisi tarafından yapılan araştırmada 2010 yılından bu yana en az bir kez evde çalışan sayısı %400 artış göstermiş. Gördüğünüz üzere ekranda dünyadaki evden çalışma oranları, uzaktan çalışma oranları. Bu diğer bir hususta bu çalışma modelinin ismi, diğer bir ismi de tele çalışma modeli. Onu belirtmeyi unuttum, belirteyim. Görüldüğü üzere dünyada en fazla uzaktan çalışmanın olduğu ülkeler başında Finlandiya geliyor %25'te. Türkiye %3 oranında olduğunu söyleyebiliriz. Tabii uzaktan çalışma modeliyle yeni tartışma alanları da açılmış oldu. Özellikle çalışan performansı, çalışan motivasyonu, çalışanın kurumsal aidiyeti üzerine araştırmalar sıklıkla yapılmaya başlandı. Örneğin bu arada uzaktan çalışma ile ilgili yine istatistiki bir rakam vermek gerekirse beyaz yakalılarda salgın öncesinde %13 iken bu çok uluslu şirketlerde yapılmış bir araştırma %59'a çıkıyor. Yine artışı göstermek adına. Diğer bir noktada da Baktığımız zaman çok uluslu şirketlerde uzaktan çalışma genel çalışan durumuna baktığımızda %21'den %94'e çıkmış oluyor. Türkiye'de yapılan çalışmada yine büyük ölçekli şirketlerde yapılan çalışmalarda %63 oranında uzaktan çalışma verisi var olduğunu söyleyebilirim. Bunun uzaktan çalışmanın aynı zamanda çalışan hayatındaki etkilerine yönelik bir veri de paylaşmak istiyorum. Malumunuz uzaktan çalışmayla birlikte en çok eleştirilen hem dezavantaj hem de avantaj olarak görülen unsurlardan biri çalışanların iş yaşam dengesinin sağlanması. Beyaz yakalılarda özellikle %66 oranında hafta sonu ve akşamları işinde ilgilenmek durumunda kaldığını, uzaktan çalışmanın dezavantajı olarak tanımlanıyor. Özel hayatımın teknoloji tarafından ele geçirildiğini hissediyorum. Bu %65 oranında yine aynı şirketlerde yapılan araştırmadan bahsettiğim zaman yeni teknolojilerle ailemle daha az vakit geçiriyor, daha az vakit geçirmemin sebep olduğuna dair veriler var. Bu noktada özellikle kurumsal aidiyet ile ilgili çalışmanın çok az olduğunu söyleyebilirim. Yani çalışan motivasyonu, çalışan performansı ile ilgili veriler var. Bunlar genellikle uzaktan çalışma döneminde artış, yani o pozitif bir etki olduğuna dair veriler varken kurumsal aidiyette de aynı şey daha çok azaldığına dair veriler var. Burada avantajlarını şöyle çok kısa geçeyim uzaktan çalışmanın. Çalışana hızlı erişim, izin almalarının azalması, maliyetlerin artması ama kıyafet serbestliği, çalışanların daha fazla bağımsız olmaları, ek iş fırsatı, iş yaşam dengesi. Bu aynı avantaj, aynı zamanda dezavantaj. Çalışma saatlerini ayarlayabilme, hasta olma ihtimalinin düşmesi tabii pandemiden dolayı. Dezavantajları ise kurumsal bağlılık. Literatürde böyle veriler var. Bu anlamda kurumsal bağlılığın azaldığına, kurumsal aidiyetin azaldığına dair varsayımlar var. Kurum kültürünün olumsuz yönde etkileyeceği, uzaktan çalışmayla örgütsel öğrenmenin azaldığı ve evde dikkat dağıtıcı olayların, şeylerin olmasında dezavantajlar olarak görülüyor. Bir de yine dezavantajlarından biri de iş yaşam dengesinin bozulabilmesi. Evet, uzaktan çalışma dediğim gibi özellikle kurumsal aidiyete azalttığına dair veriler var. Ben kısaca kurumsal aidiyetten de bahsetmek gerekirse kişinin kurumuyla kendisini özdeşleştirmesi ve kurumdaki çalışmalara gönüllülük göstermesi, örgütsel çıkarlara yönelik hareket etmek için içselleştirilmiş normatif baskılar olarak tanımlanabilir. Özellikle kurumsal aidiyetin hani kurum performansı ve motivasyonunda önemli etki olduğu, özellikle iş devir oranında hani çalışanların kurumundan ayrılma oranlarını azalttığına dair de geçmiş araştırmalar bulunmaktadır.
Fakat Covid-19 ve uzaktan çalışmayla birlikte kurumsal bağlılığın azaldığına dair ve bunun bir dezavantaj olduğuna dair araştırmalar ve veriler söz konusu. Ben de bundan yola çıkarak akademisyenler üzerinde bir araştırma yaptım. Covid-19 dönemiyle birlikte yaygınlaşan uzaktan çalışmanın akademisyenlerin üniversiteye olan kurumsal aidiyet duygularını ne yönde etkileyip etkilemediğini ortaya koymak. Araştırma yönteminde fenomenolojik desen kullandım. Fenomenolojik desen, nitel araştırma yöntemlerinden biri fenomenolojik deseni kullandım. Aynı şekilde elde ettiğim veriler betimsel analizle ortaya konmuştur. Araştırmamın sınırlı tek bir fakülte üzerinden, yani benim araştırmamın örnek şöyle söyleyeyim önce araştırmamın İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi akademisyenler üzerine yaptım araştırmamı. Burada sınırlılık olarak araştırmanın tek bir fakülte örneklemi üzerinden yürütülmesi, özellikle sosyal bilimler alanında olan bir fakülte olması, tıp ve mühendislik fakültelerinin bu araştırma dışında tutulması sınırlılık olduğunu söyleyebilirim. Araştırmanın sorularına baktığımız zaman araştırma soruları akademisyenler için kurumsal aidiyet duygu düzeyleri nasıldır? Başarılı bir çalışma için duygusal aidiyet ne anlam ifade etmektedir? Akademisyenlerin uzaktan çalışma modeline geçilmesiyle kurumsal aidiyet durumlarında bir düşüş ya da bir değişim söz konusu olmuş mudur? Akademisyenler uzaktan çalışma modelinde kurumsal aidiyet duygularının azalmaması için ne tür beklenti içinde bulunmaktadır? Bu üç soruyu cevaplandırmaya çalıştık. Veri toplama sürecinde derinlemesine görüşme yaptık nitel araştırma yöntemine uygun olarak. Meyer ve Allen'ın geliştirdiği kurumsal aidiyet ölçeğinden faydalandım. Örneklemi söylemiştim. 14 akademisyeni basit tesadüfi, yani olasılıklı örnekleme metodolojilerinden basit tesadüfi örnekleme yöntemiyle 14 akademisyene üzerine araştırma yaptım. Yani bizim Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi 109 akademisyenden oluşuyor. Bunları içinden kura çekerek bunları belirledim. 14 rakamını nasıl belirledim derseniz genellikle bunu da kuramsal örnekleme yaklaşımı ile belirledim. Kuramsal örnekleme yaklaşımı araştırmacı veri toplarken örneklemin ne kadar büyük olacağından emin olmadığı durumlarda tercih ediliyor. Ve nitel araştırma yöntemlerinde veriler birbirini tekrar etmeye başladığı andan itibaren araştırmacı orada bitirebiliyor sayıyı. Ben de 14'te bitirdim. Çünkü veriler birbirini tekrar etmeye başlamıştı. Katılan akademisyenlerin profili, bölümleri, ünvanları.
Evet.
Evet, hocam süre az mı kaldı bilmiyorum. <laughs>
Hocam var daha bir 6-7 dakikamız daha var.
Var mı? Ha, süper hocam. Biraz heyecan yaptım uzun kısa süreyi çok mu kötü kullandım?
Evet, yok iyi gidiyor hocam, iyi gidiyor. Buyurun.
Betimsel analiz sonucunda yorumlanarak detaylı şekilde açıklamaya çalıştık. Birinci soruda akademisyenler için kurumsal aidiyet duygusunun önemli olduğunu, bunun kurumsal performans açısından önemli olduğuna dair veriler aldık. Kurumsal, hatta burada katılımcı 12 kurumsal aidiyetin çalışma huzurunu yansıtan bir olgu olduğunu ve kurumsal başarıyı sürdürülebilir kılan ana olgu olduğunu söyleyebiliriz. Bunu katılımcı 12 ifade etmişti. Diğer bir husus, akademisyenlerin buldukları kuruma karşı aidiyet düzeylerine baktığımız zaman farklı durumlar söz konusu. Bazı akademisyenlerin yüksek olduğu, özellikle işlerinde yani yüksek bir kurumsal aidiyet duygusuna sahip olduklarını belirttiler. Bu noktada katılımcı 3, işlerimi yaparken kurumumla birlikte hareket ediyor olabilmek benim kuruma karşı aidiyet duygumu artırıyor diye belirtmişti. Bunun dışında düşük olanlarda özellikle kurumda kısa süredir çalışıyor olmalarının, kurum içindeki işleyişteki zaman zaman aksaklıklardan dolayı güçlü bir kurumsal aidiyet duygusuna sahip olmadıklarını belirtmiştir. Bir de kurumdan ziyade özellikle kurumsal aidiyette kurumun sunduğu olanaklardan ziyade iyi arkadaşlık ilişkilerinden dolayı da kurumsal aidiyetin iyi olduğunu söyleyen akademisyenler bulunmaktadır. Akademisyenlerin uzaktan çalışma modeline geçilmesiyle kurumsal aidiyet duygularında bir değişim söz konusu olmuş mudur? Bu noktada biz sorduğumuzda tüm akademisyenlerimize kurumsal aidiyet durumlarında, duygularında bir düşüş olmadığını, artış da olmadığını belirttiler. Onu rahatlıkla belirtebilirim. Hatta bundan öncesinde şu soruyu da sorduk. Yani uzaktan çalışma modelinin faydalı bulup bulmadıklarını sorduğumuzda da genellikle uzaktan çalışma modelini ilk zamanlar başarısız bulurken zamanla başarılı bulduklarını, fakat uygulamalı derslerde bunun problemi olduğunu ve araştırma çalışmalarında ve öğrenci etkileşiminde olumsuz etkilerinin olduğunu belirttiler. Bunda da yine farklı görüşler olduğunu söyleyebilirim. Tam bir ortak görüş yok ama kurumsal aidiyet duygularında azalma hususunda hepsinin ortak noktası kurumsal aidiyet duygularında bir düşüş olmadığını belirttiler. Bunun tabii baktığımız zaman kişisel avantajları, bunda katılımcı bir kişisel avantajlarından dolayı kurumsal aidiyet duygusunda bir azalma olmadığını belirtmiş. Çünkü kişisel özellikle bilgisayar, internet, buna benzer olanaklarının ofis malzemelerine sahip olmasının önemli olduğunu belirtmişti. Bazı çalışanlar, bazı akademisyenler mesela katılımcı 8, kurumsal aidiyet duygusunda bir azalma olmadığını ama mesleğinde yabancılaşma hissettiğini belirtmiş. Meslek aidiyetinde azalma olduğunu söylemiş. Bir başka, yani birkaç akademisyen de duygusal paylaşımlar azaldığı için, genellikle hep görüşmeler iş amaçlı olduğu için toplantılar dijital ortamda yalnızlığa yol açtığını belirtmişler.
Mustafa Hocam, süremiz azalıyor. Toparlarsak sevineceğim.
Tamam, hemen sonuca bağladım zaten. Akademisyenler uzaktan çalışma modelinde oluşması için ne tür beklentileri sahipler? Yani bu kurumsal aidiyete güçlenmesi açısından bir altyapının güçlendirilmesi, ders o içeriğini üretirken yönlendirilme yapılması, bazı akademisyenler özellikle mesai saatinin düzenlenmesi, çünkü hafta sonu öğrencilerle iletişim kurmak, o durumda kalmalar onların o yani kuruma karşı olumsuz bir bakış açısı oluşturmuş. Bunun dışında gerek kurum altyapısı imkanları, teknik desteğin artırılması, bu özellikle yapılan tasarrufların bu kapanma dönemlerinde araştırmaya aktarılması gibi beklentileri ortaya çıkmış. Diğer bir hususta denetleyici olmak yerine kurumun bu süreçte daha çok destekleyici iletişim diline de sahip olması gerektiğini savunmuşlar. Sonuç itibariyle evet, benim çalışmamda bu kurumsal aidiyette azalma yaşanmadı, artış da yok. Fakat başka bir araştırmada bunun aksine, mesela tıp fakültesi öğretim üyelerine yapılan bir araştırmada uzaktan eğitimle ilgili tıp fakültesi hocalarının kurumsal aidiyet duygularının azaldığı sonucuna ulaşılmıştır. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Özellikle Covid-19 döneminde uzaktan çalışma modelinde okula başlayan akademisyenlerde doğrudan uzaktan çalışmayla işe başladıkları için kurumsal aidiyet duygusunun oluşmadığını da gördük. Bu anlamda bunun da ele alınması gerektiğini söyleyebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki çalışmalarda da kurumsal aidiyet ve uzaktan çalışma ilişkisini ele alan, bir de bununla ilgili yasal düzenlemeler var. Bunları ele alan çalışmaların yapılması konunun daha genellenebilir, daha iyi noktalara, daha geniş noktalardan bakılmasını sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Peki Mustafa Hocam, biz size sunumunuzdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.